Refleks, insanın kendi genetiğine kodlanmış, kazanmış olduğu bir kabiliyet. Her insanın bir şeye göstereceği refleks birbirinden çok farklı. O zaman şunu bekliyor oluruz. Motosiklet kullanan her kişiye biz refleks hareketlerini hızlandırmaya çalışırsak onların hepsini Toprak da bu sene gitti, MotoGP'de onunla birlikte yarışmaya sevk ediyor olmamız lazım. Hayır. Biz motosiklet sürücülerinin motosiklet üzerindeyken verecekleri reaksiyonları düşünmeleri ve doğru reaksiyonu seçmelerinin nasıl olacağını onlara anlatmaya çalışıyoruz. Çünkü siz benimle aynı görsele baktığınız zaman farklı şeyler düşünebilirsiniz. Hani bu iki resmin arasındaki yedi farkı bulunlar var ya, ben sizden daha hızlı bulabilirim, siz benden daha yavaş bulabilirsiniz ya da tam tersi. O yüzden insandan insana fark eden faktörleri bizim uygulamış olduğumuz sistemin içerisinden çıkartmaya çalışıyoruz. Analiz hızı düşüyorsa, reaksiyon süresi düşüyorsa, bizim amacımız tehlikelerden uzak kalmaksa o zaman tercih ettiğimiz hız baremleri azalmaya başlayacak ki biz aynı zamanı kazanmaya devam edebilelim.